Merhaba çocuklar. 2 ile çarpım tablosu oluşturuyoruz. Çarpma işlemi yaparak kaç elma olduğunu bulalım. Kaç grup var? Bir tane grubumuz var. Her grupta kaç elma var? 1 ve 2. 2 elmamız var. 2 çarpı 1 çarpı 2 eşittir 2'dir. Çarpma işlemi yaparak kaç elma olduğunu bulalım. Kaç grubumuz var? 1 ve 2. 2 grubumuz var. 2 çarpı her grupta kaç elma var? 2 elma var. 2 çarpı 2 eşittir 4. Resimde de gördüğünüz gibi 4 elmamız var. Çarpma işlemi yaparak kaç elma olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Kaç grubumuz var? 3 grubumuz var. 3 çarpı her grupta kaç elma var? 2 elmamız var. 3 kere 2 eşittir 6'dır. Çarpma işlemi yaparak tabaklarda kaç elma olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Kaç grubumuz var? 4 grubumuz var. 4 çarpı her grupta kaç elma var? 2 elmamız var. 4 çarpı 2 eşittir 8'dir. Çarpma işlemi yaparak tabaklardaki elmaları bulmaya çalışıyoruz. Kaç grubumuz var? 5 grubumuz var. 5 çarpı her grupta kaç elma var? 2 elma var. 5 kere 2 eşittir 10'dur. Tabaklardaki elmaların kaç tane olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Kaç grup var? 6 grubumuz var. 6 çarpı her grupta kaç elma var? 2 elma var. 6 çarpı 2 eşittir 12'dir. Tabaklardaki elma sayısını çarpma işlemiyle bulmaya çalışıyoruz. Kaç grup var? 7 grup var. 7 çarpı her grupta kaç elma var? 2 elma var. 7 kere 2 eşittir 14. Çarpma işlemi yaparak kaç elma olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Kaç grup var?
8 grup var. 8 çarpı her grupta kaç elma var? 2 elma var. 8 çarpı 2 eşittir 16'dır. Çarpma işlemi yaparak tabaklardaki elmaları bulmaya çalışıyoruz. Kaç grup var? 9 grup var. 9 çarpı her grupta kaç elma var? 2 elma var. 9 kere 2 eşittir 18'dir. Çarpma işlemi yaparak kaç elma olduğunu bulalım. Kaç grup var? 10 grup var. 10 çarpı her grupta kaç elma var? 2 elma var. 10 kere 2 eşittir 20'dir. 7 çarpı 2 kaçtır? İşlemin sonunu siz bulun. Cevabınızı videonun yorumlarına bekliyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.